Ah, biraz rahatlama ve <laughs> Daniel Hair açma zamanı. O internetteki en iyi vlogger. Hadi ama çocuğa bir beğeni gönder. Ama bunu yaptığında garip bir şey oluyor. Ha? Leyla aşık oluyor. Bir vlogger mı? Aman tanrım. Sınıftayız. İki zengin gün boyu flört ediyor. Ders çalışmak yerine mi? Bu bir suç. Ah inek çocuk. O Elsa'nın erkek arkadaşı ama Elsa'ya bu kitaplar pek çekici gelmiyor. Ah, acayip sıkıcı. Bu yüzden uykuya dalıyor. Mark zırhlı şövalyemiz ve prenses için savaşıyor. Cesur adam, şimdi hayallerinin hanımıyla birlikte olabilirsin. Ona tüm sevgisini verirsen kaleye girebilirsiniz. Hem de onun prensi olarak. Ne kadar güzel. Şimdi öpebilirsin. Ah, evet sen. Kendine gel. Ah, hayal olduğu sürece eğlenceliydi. Elsa. Ah, bu çok kabaca bir hareket. Pekala seni hayalperest. Öğretmen bile bu duruma gülüyor. Ne dağınıklık ama. Üzgünüm arkadaşlar. Niye inek arkadaşınız için bir sınav hazırlamıyorsunuz? Elsa, gitme zamanı. Evet. Bu sınıf tam bir felaket. İşte gelin geliyor. Onun elbisesi rüya gibi. Ay ne güzel bir çift. Elsa, çerçeveden çık. Bu düğün canlı yayınlanıyor. Bu da ne? Mark Elsa'ya aşık mı oldu? Gelini öpebilirsin. Gerçek olanı. Ciddi olamazsın. Çık şu hayal dünyasından. Bu işin sonu iyi olmayacak dostum. Bu kimsenin gerçekte göremediği hayal ürünü bir gelin. <laughs> Zavallı val. Şimdi ne olacak? Mark yüzüklere bir göz atar ve... Ah lanet olsun! Rezalet! Ulusal televizyonda canlı canlı kız kaçırma vakası. Aslında çok tatlı görünüyorlar. İkisi sonunda bir arada. Zavallı zengin Val, merak etme, başka birini satın alabilirsin.
Bip bip. Aman tanrım, bu süper bir araba. Bayan Val'ı almaya geldi. Hadi atla bakalım. Deli. Ha? Yanlış düşünmüşsün. O karton ev hanımı için mi burada? İmkansız. Aslında oldukça mümkün. Aşk sınır tanımaz bayan zengin kız. Hadi Esa, galaya geç kalacağız. Üzgünüm Val. Onlar talihsiz aşıklar. Ne yapabilirsin ki? Kendine iyi bak. Val az önce olanlara inanamıyor. Ah! Ah! Nasıl gidiyor Leyla? Ne? Bu da ne? Dolabı sanki dini tapınağı. En iyisi bu. Bu kız bu çocuğa kör kütük aşık. Aman tanrım, şuna bak. İşte orada capcanlı. Leyla, gidip onunla konuşmalısın. En azından git reddedil ki hayatına devam edebil. Derin nefes al hadi. Tamam. İşte gidiyor. Bu Val için çok tuhaf. O tamamen senindir kardeşim. Leyla. Leyla! Önüne bak. Olamaz. Ne utanç verici. Yüze patates kızartması ve bir de rengarenk bir makyaj. İyi ki Deniz sana yardım etmek için burada. Benim tatlı leydim, tut elimi. Bir dakika, bu nereden çıktı? Leyla, bence o vlogger'ı bırakman gerek. Üzgünüm dostum. Influencer Tracy ve vlogger Dan. Güçlü bir çift hakkında konuşuyoruz. Her ikisi de milyonlarca takipçiye ulaştı ve ona bakın, o çok güzel. Leyla mutlu olamayacak. 3 milyon kazan, sonra sohbet ederiz. Buraya yemekle döndü. Ve buluşma için yapışkan bir duş. Leyla, ne halt ettin sen? Pekala, sanırım bu yol işe yarar. O tamamen senin. Onu telefondan çıkarabilirsen tabii. Aa, Leyla, bu normal değil. Yanımdan hiç ayrılmıyorsun bebeğim diyor. Çok mu ürkütücü? İlk randevularımı. Ahbap, bırak o telefonu, kaçırılıyorsun. Bu gördüğüm en tuhaf şey.
Biri polisi mi aramalı? Mesela hemen şimdi. Donut ister misin benim canımın içi? Ah, zavallı Deni. Yardım edin. İşte bu. Kızlar, bakın. 2 tane taze pasta. Çok lezzetliler. Melanie'nin keyfi yerinde. Mükemmel. Betty'nin pastası eskisi kadar güzel görünmüyor ama yine de kesinlikle nefis. Pasta lezzetli mi Mel? Sanırım ufak bir dokunuşa ihtiyacın var. Sam? Aman tanrım! Şimdiye kadar gördüğüm en büyük ve en leziz yüzükle evlilik teklifi ediyor. Betty? Ah tanrım. Yoksa tahmin ettiğim şeyi mi yapıyor? Gelin ve damat çöpten mi yapılmış? Aman tanrım. Damat mı yoksa gelin mi? Ah, ne fark eder ki? Ha? Ah! Sana güle güle. Merhaba zeytin kız. Sen bu karışıklığı görür görmez çılgın yüzüğünü alıp yola çıkıyor. Mel, adamını kaptırmış gibi görünüyorsun. Ah, belki de günü kurtarabiliriz. Damat inek mi? Olaylar iyice karışıyor. Betty! Ah! Biliyor musun, eğer çikolatadan bahsediyorsak belki de Bay İnek kötü bir fırsat değildir. Sevimli mi? Atıştırmalıklar, evet. Ah, harika. Mel şimdiye kadarki en büyük donuta sahip. Betty onun yanına bile yaklaşamaz. Oh. Keyfini çıkar Mel. Aa. Ah Beth, bir fikrin mi var? Parmağına bir yüzük takıyor ve damadın onu bulmasını bekliyor. Bunu elbette Mel yapamaz. Olamaz. Vay! Fırlat! Hey şef! Bazı ürünleri şekle sokmanın vakti geldi. Aynen öyle. Dilimle, dilimle, dilimle. İçimden bunun harika olacağına dair bir his var. Aha! Bir sürü donut. Sadece bir tanesinden mi? Kusursuz. Şimdi geri gönder bakalım. İşte geliyor. Aa! Aa! İyi iş çıkardınız. Çok lezzetli. Betty bak. Mele her yerden donut yağıyor. Aa! Oo! Aa!
Ah. Fakat Betty? Ha! Görünüşe göre bir donut mıknatısı oldun. <laughs> Ve evet, Mel o yüzüğü alacak. Harika. Ah. Hey, durun. Sinemada yemek yasak. Ve aynı zamanda cezası var. Tamam. Tracy güvenliğe ödeme yapıyor. Hayır, bu asla olmaz. Güvenlik işini çok ciddiye alıyor. İçeri girin çocuklar. Bu film umarım iyidir. Hey Leyla. Saç tokası sevimliymiş. Harika görünüyorsun. Ve görünüşte bir atıştırmalık var gibi görünmüyor. O içeri giriyor ve en büyük aşkının yanında oturuyor. Şuna bakın. Deni, aşık olmak üzeresin. Ve her şey böyle başladı. Hadi yiyelim. Seni seviyorum Leyla. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşçakalın.